Bak Eylül, madem kanalımı sevmiyorsun, izleme abi. Kanalımın videolarını izleme. Anladın mı? İzleme. Benim kanalımı sevmiyorsan ve beni sevmiyorsan videomun kanalını izleme. Ayrıca sen bu arada sadece sana bir soru soracağım. Sen madem taşınıyorsun ama daha tanışmadan, tanışmadan diyorum, ta, tanışacak böyle <laughs> konuşamıyorum ya. Böyle taşınmadan önce okula tekrar gelecek misin? Gelmeyeceksen yani onu ben bilmem yani. Okula gelecek misin? Tamam. Bana bu konuda konuştuğum için kızabilirsin. Ama sen gelecek misin? Yani ama ben yine de seni özlerim Eylül. Şimdi videonun ortasında ağlamak istemiyorum. O yüzden yine de seni özleyeceğim Eylül. Lütfen barışalım. Tamam mı? Yanlış. Arkadaşlarımız iyi olması gerekiyor. Yıl boyu arkadaşlarımız arkadaşlarımız iyi olması gerekiyor. Güzel arkadaşlıklar kuralı. Bak. Üç kural var sadece. Kavga etmeyelim. İyi arkadaşlık edinelim ve derslerimizi çalışalım. Tamam mı?